D A S atamalarını silmeniz için izlemeniz gereken adımlar şöyledir. D A S modülü, D A S atamaları menüsüne gelinir. Silinecek olan D A S'ın detayına gidilir. Üstüne tıklanır ya da göz işaretine tıklanır. D A S detayda yer alan öğrencinin ödevleri alanındaki bütün öğrenciler silinir. Sonrasında sınıflar alanında bulunan sınıflar işaretlenir. Sağ üst köşedeki silme işaretine tıklanır ve seçileni ayır denilir. D A S detayda sınıfların ve öğrencilerin silinmesinin ardından D A S atamaları menüsüne gelinir. D A S atamaları menüsünde silinecek olan D A S işaretlenir, sağ üst köşedeki silme işaretine tıklanır ve seçileni sil komutu verilir. Böylece D A S ataması silinmiş olacaktır.